Hepinize günaydın dostlar. Evet, yolculuk başlasın modundayım. Sabah 7 şu anda Meksika'da. Ben de evden çıktım. Aslında ada otobüsleriyle gidecektim. Fakat ev sahibi Michel bana şöyle bir şey önerdi. İlk önce burada Federal denilen ana otoban var. Orada bazı minibüsler var. Bunlara Colectivo deniyor. O minibüslerle Tulum'a gideceğim. Tulum'dan aktarma yapıp Bacalar'a başka bir minibüsle gideceğim. Burada otobüsle gidersem şayet 482 peso vermem lazım. Yani aşağı yukarı 24-25 dolar gibi bir rakam yapıyor. Fakat Colectivo ile gidersem hem biraz daha hızlı gideceğim hem de aşağı yukarı 80 peso vereceğim. Yani bu da sadece 4 dolar yapıyor. Benim de işime geldi işin açıkçası. Colectivo ile Bacalar'a gidip oradan da size yeni görüntüler göstereceğim. Selam dostlar, Tulum'a vardım. Kelle koltuk turizm minibüsler getiriverdi buraya kadar. Şu anda Parque dos Aguas denilen bir parkın içindeyim. Şöyle arkamdan göstereyim size. Ben çok yer kaplıyorum, hatta öyle göstermeyeyim. Bu da bir Maya takvimi. Bu takvim dünyada yapılmış ilk takvimlerden birisi. Yani şöyle söyleyeyim, bu onun sadece replikası ama ana tema böyle. Etrafta aylar var. Onun yuvarlağının içinde Maya burçları var. Günler, haftalar, 52 haftayı tamamlayan her türlü unsur bu takvimde gösteriliyor. Şu anda şehrin içindeki bu parktan çıkıp minibüs durağına varacağım. Ben biraz geçmişim tabii tam bilmediğim için. İlk ışıkların oradaymış. Bunlar da satış yerleri ama bu saatte kapalı. Genelde burada gıda vesaire satıyorlar. Parkın içinden görüntüler de böyle. Tulum benim buralarda sevmediğim bir yer. Burası tamamen turist olmalık bir yer çünkü. O yüzden çok çok hoşuma gitmiyor. Ama mecburen geldim. Geçeceğim şimdi içinden de. Fazla durmayacağım. Bir iki ufak tefek su alırım vesaire yaparım. Oradan da devam ederim. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Tulum'dan Bacalar'a giden kolektivoların olduğu yerdeyim. Burası Secretaria de Cultura Propaganda diye geçiyor. Şöyle bir şey görürseniz, köpek balığı resminde taksi yeri görürseniz onun hemen karşısında da kolektivolar var. Hareket saatleri de böyle. Tulum'dan Bacalar'a gitmek için de 180 pezoymuş. Şimdi bir saat var. Ben bir içecek molası vermem gerekiyor. İçeceğimi içeyim, ondan sonra geleyim. Kolektivo'da yerimi ayırttım. Bu arada orada telefon numaraları var. O telefon numarasından kendinize yer ayırtmanız gerekiyormuş WhatsApp'la. O işi de hallettim. Şimdi gideyim bir şeyler içeyim. Ondan sonra da bakalım. Tam da karşıda bir kafe varmış. Tulum denilen yerde genel olarak böyle bir bölge.
Hani ilk başta ilginç gelmesine rağmen içine girip biraz dolaştıkça, fiyatlara baktıkça tamamen yolaklama bir alan olduğunu görüyorsunuz. Şimdi tam minibüs duraklarının karşısında bir yere geldim. Buranın adı Don Cafe Tulum. Burada Bacalar'a gitmeden önce karnım acıkmasın diye bir kahvaltı söyledim. Bu sefer Aztek kahvaltısı söyledim. Şimdi yumurta falan filan da gelecek ama gelenleri size şöyle bir göstereyim. Şöyle bir çorbamsı haşlanmış sebzelerden oluşan bir şey var. İşte reçel, ondan sonra tereyağı. Tabii buranın olmazsa olmazı kahve geldi. Sıkma portakal suyu geldi. Bakalım daha da gelmeye devam ediyor ufak ufak. İyicene karnım doyacak herhalde. Bu arada Meksika'daysanız soğan kokmaktan korkmayın. Çünkü bizim çoban salata gibi buranın da bu salsası var. Ben herkes yiyor. Bu açıdan da çok mutluyum. Çünkü Uruguay'da gerçekten soğan sarımsak yiyen insan yoktu. Biz yaptığımız yemeklerde bile insanlara bunları yediremiyorduk. İşte dürümde vesairede. Burada herkesin yemesi, ortak tatlarımızın bir olması hoşuma gidiyor gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi Tulum'dan çıktım. Bacalar'a doğru ikinci kolektivodayım. Bu arada kolektivo tek rakibim Türk Hava Yolları diyor. Yine uçarak devam ediyoruz. Bakalım nereye varacağız. Evet arkadaşlar, bizim uçak buydu. Ondan geldik. Burası da Bacalar. Şimdi ilk görünüşte bir şey gözükmüyor ama bakalım. Keşfedeceğiz. Bacalar bacalar neymiş? Evet arkadaşlar, şimdi Bacalar'da ana otoban üzerinde yürüyorum. Göl tarafına geçeceğim. Otoban üzerinde size göstereyim. Şöyle küçük köy havasında bir yer. İşte bir tarafta yemci var, bir tarafta etçi var, bir tarafta kasap var. Ne bileyim işte marketler var ufak tefek. Buraları böyle. Şimdi biraz daha yürüyeceğim. Aşağı yukarı 1 kilometreymiş gideceğim yol. Oradan göle ineceğim. Göl kenarında, göle çok yakın bir yerde bir tane otel rezerve ettim. Bir tane de buradan daha 3 kilometre daha ileride bir otel rezerve ettim. Aslında iki rezervasyon üst üste oldu. Şimdi gidip bakacağım, hangisi hoşuma daha çok giderse onda kalacağım. İlk önce birine yazmıştım, o cevap vermemişti. WhatsApp üzerinden yazmıştım. O cevap vermeyince başka bir yerde rezervasyon yaptım. Şu anda ikisine de ödeme yapmadığım için Ben seçeneği kendim belirleyeceğim. Bu kısmından bakıldığı zaman bir şeye benzemiyor. Aşağı inince göreceğiz bakalım ne kadar güzelliklerle karşılaşacağız. Şöyle bir 600 metre kadar daha yolum kaldı aşağıya gölete doğru. Fakat bizim şoför enteresan bir tipti arkadaşlar. Yani baktığın zaman koy Türkiye'ye, hayatta kimse şey yapmaz, bu yabancı demez, öyle bir tip. Tam bize benzeyen bir tip. Ama adam bütün yol boyunca bize langır langır reggae dinletti. Bu arada da habire direksiyon başında dans edip duruyordu. Bir yandan da direksiyonda tempo tutuyordu. Adamlara bayılıyorum ya. Hayattan o kadar güzel keyif alıyorlar ki. Yani herkese böyle bir Meksikalı mutluluğu dilerim işin açıkçası. Her yerde böyleler. Bir yerde müzik çalıyor, birileri oynamaya başlıyor filan. Takılıyorlar öyle, mutlular adamlar ya. Bu arada taksi de vardı ama ben taksiyi seçmiyorum. Vallahi 5 sene o kadar hımbıl hımbıl yaşadıktan sonra yürümek gerçekten bana da çok iyi geldi. Yürüdükçe açılıyorum. İlk bir hafta zorlandım tabii. Hem sıcak hem yürüyüş. Şimdi 3 kilometre 4 kilometre at beni yollara, hiç bana mısın demiyor. Evet arkadaşlar, ilk otele yerleşme kararı aldım. Şurası. Odamın içi de güzel. Kliması da var. En önemli şey şu anda bence o. Çünkü klimasız yaşanacak gibi değil. Bugün oldukça sıcak. Öbür tarafta biliyorum klima yok. Hani gölet kenarı vesaire ama klima olmayınca 8 kişilik oda fena oluruz. O yüzden burayı seçtim. Zaten ikisinin arasında sadece 250 peso fark var. Bu özel oda, öbürü 8 kişilik oda. 250 peso fazla verip özel odada kalmayı tercih ederim. Şimdi yalnız tek sorunumuz var. Tulum'dan beri hiçbir yerde kredi kartı vesaire kabul etmiyorlar. Sadece nakit ödeme kabul ediyorlar. Bakalım. Bir banka bulmam lazım. Para değiştirebilecek bir yer bulmam lazım. Bu arada da gölete doğru ineceğim. Oralardan sorarım artık insanlara. Arkadaşlar şimdi bir şey gördüm. Çok dikkatimi çekti. Size de göstereceğim. Bacalar'da bir yer ve önünde Türk bayrağı var. O Türk bayrağının önünde de tüpçü geldi durdu. Evet. My Bali Restoran, Mexican Bar diyor. Bakalım soralım Türk müymüş? Çok enteresan bir şey oldu. Şimdi bu My Bali dediğim restoran, evet bir Türk restoranı. Sahibiyle de tanıştım, İlker Bey. İlker Bey bu arada aslında İlker Bey demeyeyim, hem İlker abi diyeyim.
Birçok yerde beraber çalışmışız da aslında Türkiye'de. Veya aynı firmanın farklı branşlarında da çalışmışız beraber. Aşağı yukarı 2 saat oldu muhabbet ediyoruz. Yarın sabah da ona kahvaltıya geleceğim. Ama şimdi kalkıp gidip bir banka bulup şu parayı bozdurmam lazım. Çünkü ödemeyi mecburen peso olarak yapmam gerekiyor. Bende de dolar var. Gideceğim. Ben bile inanamadım bugün yaşadığıma. Dur bakalım daha neler olacak buralarda. Şimdi arkadaşlar Banco Azteca'dan çıktım. Türk pasaportumla burada para bozduramıyorum, dolar bozduramıyorum. Sebebi bazı ülkeleri şüpheli ülkeler listesine almışlar Meksika'da. Türk pasaportunuzla geldiğiniz zaman para bozdurmanız mümkün değil. Ve bacaların içinde de maalesef tek banka bu. Bunun haricinde Chetumal'e gitmek gerekiyormuş. Çok enteresan bir şey yaşadım. Kendi ülkem adına da korkunç üzüldüm. Bizi bu hale getirenler utansın diyeceğim ama utanacak yüzleri de yok. Özellikle ben videolarımda politikaya girmiyorum. Ama bunu yaşamak, bir vatandaş olarak bunu yaşamak, balığın baştan koktuğu ülkeden dolayı bunu yaşamak çok çok acı verdi işin açıkçası. Vallahi arkadaşlar çok moralim bozuldu, canım sıkıldı bu olaya. Neyse geldim şimdi İlker'in yanına. İlker abi sağ olsun bana dolar bozdu. Yalnız şunu öğrendim ki şu anda sadece devletin resmi bankası olan Banco Azteca burada dolar bozmuyormuş. Ben geldiğimden beri zaten hep kartlarımdan harcıyorum. Bir de üstümde biraz şey vardı. Meksika pezosu vardı ve bankamatikten çektiğim vardı. O yüzden sıkıntı yaşamadım. Zaten benim hesabım Uruguay'da. Ama ülkemin bu hale getirilmesi beni çok çok üzdü. İnanamazsınız. Hani gün geçtikçe her şeyin kötüye gittiğini görüyoruz, biliyoruz. Bazen gözümüzü yumuyoruz, bazen gözümüzü yumamıyoruz. Ama ben bunu videolarıma taşımayı asla seçmedim, istemiyordum. Ama bugün artık hani bardağı taşıran son damla oldu bu. İran'la aynı listedeyiz. Şu anda resmen Meksika'da, Meksika makamlarınca kara listedeyiz arkadaşlar. İnanamazsınız. Ve ben de inanamadım. Neyse şu anda diyeceklerim bu kadar. Şimdi bir şöyle gazımı atmam lazım. Bir uzun yürüyeyim. Bir rahat rahat içimdekini dökeyim, sayayım. Ondan sonra bir bacalar keyfine bakalım. Evet dostlar, şimdi şoku atlatmaya çalışıyorum ama size bu Bacalar Gölü'nü de göstermek istiyorum. Aslında buradan çok keyif almak istiyordum. Bu keyfimi çok bozan bir şey oldu. Şöyle ben kendimi dışa atayım. Burası göletin başı. Etrafında bu tarz tesisler var. Gördüğünüz gibi su farklı renklerde. Buraya 7 renkli göl deniyor.
Ben de şimdi buradaki bir arkadaşla anlaştım. Gün batımı turuna katılacağım. 300 pezoymuş maliyeti. Yani 15 dolara bir iki saatlik bir tura çıkacağım. Tura çıkacağım tekneyi de size göstereyim. Ya hala inanamıyorum ya. Yani hala inanamıyorum. İran'la aynı kotaya koymuşlar bizi. Kara listeye almışlar. Susayım diyorum, susamıyorum. Konuşayım diyorum, konuşmak istemiyorum. Böyle çok affedersiniz, çok boktan bir durum ya. Böyle bir şeyi bir vatandaş olarak yaşayacağımı hiç düşünmezdim. Ama bunu da yaşattılar bize. Şurada ufak tekneler var. Şu önde gözükenin arkasında. Onlara bineceğim. Bu arada böyle nilüferler var. Hatta şu tarafta nilüferler çiçek de açıyor. Gerçekten doğa harikası bir bölge. Bu yaşadığım olaydan sonra gidip bir turla anlaşmıştım. Hem kafam dağılsın hem de işte gün batımını burada göreyim diyerekten. 2 saatlik burada gün batımı turları var. 15 dolar. Tekneyle çıkıyorsunuz lagunun içinde. 4 tane senote dolaşıyorsunuz. Onun haricinde de Korsanlar kanalına gidiyorsunuz. Korsanlar kanalında da gün batımını seyrediyorsunuz. Sonra da geri dönüyorsunuz. Böyle 2 saatlik bir turdu, tekne turuydu. Fakat tam ben teknenin oraya gittim. Müthiş bir rüzgar başladı. Su da çok bulandı. Dedim şey olmayacak, tadı tuzu olmayacak. Yarına bıraktım o turu. Şimdi çıktım, bakaların içinde dolaşıyorum. Size şöyle Japon güllerini göstereyim. Arada bir güzellik olsun. Ağaçlar muhteşem açmış. Burası da bakaların ortasındaki meydandaki park. Hemen yan tarafında bir kale var. Buradan da aşağıya gölete iniliyor ama o kadar fazla bulut geldi ki göletin de keyfi kaçtı. Bu arada bu Bacalar Gölü tuzlu su değil, tamamen tatlı su. Şimdi bakalım şu kalenin yakınlarına gideyim, ne var ne yokmuş buralarda. Bu kale bildiğim kadarıyla müze. Ağaçta böyle muhteşem çiçekleri var. Burada da bakalarda yapılabilecekler. Onlar yazıyor. Özellikle şu kayaları görmek istiyorum. Süper. Bunlar dünyanın yaşayan en eski canlıları aslında. Bunlar bir çeşit bakteriyel oluşum. Şu anda dünyada yaşayan en eski canlı aşağı yukarı 3,5 milyon yıllık canlılar bunlar. Ve devamlı kendilerini geliştiriyorlar burada. Kalenin içine giriş saatini geçmediysem şayet en azından oraya girerim.
Bu arada bulunmadım demeyeyim. Şimdi gireceğim kaleye. Fuerte de San Felipe Kalesi deniyor. İçeride ufak bir müze varmış. Buranın giriş bedeli 55 peso. Burası 1725 tarihinde yapılmaya başlanmış. Yucatan'ın valisi bu kaleyi yaptırmış. Çünkü çok fazla korsan saldırısı oluyormuş bu bölgeye ki ileride de gerçekten korsanların geçiş noktası var. Korsanları kesmek için bu şekilde bir kale yaptırmış Yucatan valisi. O zamanın Yucatan valisi de İngilizmiş. Kalenin her tarafında toplar var. Bu arada rüzgardan sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama kaleden de görüntü böyle. Bacalar gerçekten cennet gibi aslında. Şurada topları çekmek için arabalar var. Kullanılmadığı zamanlarda herhalde çekiyorlarmış. Burada bir bölüm yapmışlar. Çocukların yaptığı çalışmalar. Buranın kilisesi. Çaçhoben piramitiymiş bu. Burada daha başarılı bir ressam çocuğumuz var. 15 yaşındaymış bunu yapan çocuğumuz. Bu da 38 yaşındaymış yapan. 15 yaşındakine helal olsun diyoruz. Burada çeşitli bölgesel resimler var. Bakalım müze kısmında ne var? Burası seyir kulesiymiş. Biraz sonra çıkarız oraya da. Girer girmez muhteşem bir duvar boyaması karşılıyor. İngiliz askerleri, buranın Maya yerlileri ve onlarla yaptıkları savaşı anlatan bir duvar çalışması. Burada da İngiliz kadırgalarının maketleri var.
İngilizler, İspanyollar Mayaların kökünü kurutmuşlar resmen. Fakat duvardaki çalışmaya bayıldım. Aslında her şeyi resmetmişler. Öldürülen çocuklar, din zorlaması, İngiliz askerini mahşerin atlısı gibi yapmışlar. Ve ayaklarının altında bir Maya kafatası. Gerçekten kafatasçılık yapmışlar burada. Bu insanlara çok büyük zorbalık yapmışlar. Bu da Mayaların kullandığı havan diyeyim. Bu şekilde öğütme yapıyorlar çünkü. Hala da Meksika'da bunlar kullanılıyor. Gerek kakao, gerek biber, herhangi bir şey tohum öğütülecekse bunlarla öğütülüyor. Bu da burada bulunan bir Maya figürüymüş. Bu da bir Maya tabağıymış ama tarihi yazmıyor. Seramikten yapılmış. Bu da bulunduğum kalenin maketi. Burada da Karayip Korsanlığı'nın nasıl başladığı ile ilgili hikaye anlatılıyor. 16. yüzyılda Kristof Kolomb'un buraya gelmesiyle beraber Avrupa monarşisinden sıkılan ve artık dur demek isteyen bazı deniz adamları, Hollanda, İngiltere ve Fransa'nın içinde bulunduğu bir grup burada korsanlığa başlıyor. Krallıklara karşı geliyor. Bu korsanların içinde en çok bilinen John Hawkins ve diğer korsanlar da burada teker teker adlarıyla geçiyor. Henry Morgan var, Jean var, Francis Drake var ve Anne Bonny var. Bu ismini bildiğim bir korsan. Burada da korsanların yaptığı savaşlar, saldırılar, onlar anlatılıyor.
Burada da boyutlandırılmış camda baskı bir olay var. Gerçekten hoş. Şimdi şu kafatasından çıkalım. Burada enteresan bir şey daha gördüm. Onu da size göstereyim. Bu da burada ölen bir İngiliz askerin kemikleriymiş. Şu anda yer altında bu şekilde duruyor. Hadi bakalım kemik kafatası hikayesinden biraz uzaklaşalım. Şimdi şu kuleye de bir çıkayım. Oradan da size çevreyi göstermeye çalışayım. Biraz da güneş çıksa çok daha güzel olacak görüntü ama maalesef bugün güneş yok. O da benim şansıma. Kalenin kuleye çıkan merdivenleri de böyle. Esas kapı kilitliymiş. Olsun, biraz daha yükselmiş olduk. Buradan biraz daha güzel gösterebilirim size Bacalar Gölü'nü. Yarın tura katılabilirsem ve hava şartları da uygun olursa turla beraber 4 senotenin haricinde bir de burada Kuşlar Adası denilen bir ada var. Orada buraya özgü çok özel 15 kuş çeşidi yaşıyormuş. Umarım onlara da denk gelme şansımız olur. Adaya insan çıkışı yasak. Fakat uzaktan seyredebiliyormuşuz. Bakalım yarın ne cins kuşlar göreceğiz o konuda da. Evet. Kalenin etrafındaki alanda bu. İki suru birbirinden ayırıyor. Yalnız az önce çok acıklı bir şey gördüm. Tabii bu surları ana karadan ayıran şu ayıracın içinde ufacık bir yavru tilki var. Çıkması kurtulması mümkün değil. Aşağı ineyim dedim ama aşağıya insem benim çıkmam mümkün değil. Yetkililere bildirdim fakat bir şey yapacaklar mı bilmiyorum. Onlar herhalde bir yöntemini bulur. Resmini çektim ama biraz uzaktan oldu, onu da koyacağım buraya. Çok çok şirin bir şey, öyle böyle değil. Evet bakalım, kalemiz bitti. Bundan sonra ne var? Onlara da bakacağız. Vallahi arkadaşlar, İlker abimin yanına gittim. Muhabbet muhabbeti açtı falan derken bir baktık saat 9.30'a yapmışız. Şimdi eve gidiyorum. Bacalar'da birinci gün böyle tamamlandı. Bakalım ikinci günde neler yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Bacalar'dan sevgiler.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.